Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 31 Mart tarihinde gerçekleştirilen seçimlerde iptal edilen iki ilçe, 3 belde ve bir muhtarlık seçimleri yenileniyor. Biliyorsunuz iki ilçe seçimlerini muhalefet partileri kazanmıştı. İktidar cephesi her iki seçimi haksız biçimde iptal ettirmişti. Üstelik Hilvan seçimlerini AKP'li adayın yakınları oy torbalarını çalmış, yakmış, güvenlik görevlilerine saldırmış. Daha sonra seçim kuruluna başvurarak oy torbaları çalındı, seçimi iptal edin demişti. Seçim kurullarını yapılan bu başvuruyu seçim kurulları biliyorsunuz kabul etti ve seçimler iptal edildi. Oy torbasını çalanların, gasp edenlerin başvurusunu reddetmesi gerekirken maalesef seçimi iptal etti. Gaspçıları bir biçimde ödüllendirdi. Hilvan halkını da adeta cezalandırdı. Hilvan halkı bu seçimi gasp edenlere gerekli cevabı bugün verecektir. Hep birlikte ilerleyen saatlerde bunu göreceğiz. 31 Mart tarihinde gerçekleşen seçimlerde halkımız kayyum siyasetine ikinci kez çok güçlü bir yanıt verdi ve hayır dedi. Kayyum siyasetini kabul etmediğini, kabul etmeyeceğini bir kez daha gösterdi. Belediyelerimizi devraldığımızda halkın yalnızca iradesinin değil, bugününün ve geleceğinin sahip olduğu kaynakların da çalındığını gördük. 1, 2, 3 yıl değil, 10 yıl boyunca bütün gelirlerini verse dahi borçlarını kapatamayacak durumda olan belediyelerimiz var. Belediyelerimiz adeta talan edilmiş durumda. Sahip oldukları gayrimenkullerin neredeyse tamamı satılmış durumda. Sırf belediyelerimiz iş yapamasınlar diye belediye ve halkımızı karşı karşıya getirmek için seçimden kısa bir süre önce yüzlerce, binlerce kişinin işe alındığını gördük devraldıktan sonra. Sahip olduğu, belediyelerimizin sahip olduğu çok az sayıda aracın başka kurumlara peşkeş çekildiğini, belediye personelimizin başka kurumlarda görevlendirildiğini, ancak maaşlarının belediye kaynaklarından ödendiğini de gördük. Belediyenin sahip olduğu az sayıdaki aracın bilinçli olarak bakımlarının yapılmadığını, yaptırılmadığını, hurdaya çevrildiğini gördük devraldıktan sonra.
Kayyumcu zihniyet kelimenin tam anlamıyla belediyelerimizi talan etmiş, yalnız bugününü değil geleceğini de çalmıştır. Üstelik bunları devleti temsil etmesi gereken valiler ve kaymakamlar yapmıştır. Yazık, gerçekten çok yazık. Bugün emin olun basının karşısına sızlanmak için çıkmadık. Ne yapalım? Belediyelerimizin içini boşaltmışlar. Hizmet edemiyoruz demek için de çıkmadık bugün karşınıza. Bizler Zümrüdü Anka gibi küllerinden doğan bir halkın çocuklarıyız. Ve emin olun her sorunumuzu çözebiliriz ve her sorunumuzu da çözeceğiz. Yeter ki siyasi iktidar köstek olmasın. Tek istediğimiz bu. Biliyorum Hazine ve hepimiz biliyoruz aslında. Hazine ve Maliye Bakanı birkaç milyar dolar kredi çekmek için, kredi bulmak için, sıcak para için ülke ülke dolaşıyor ve ülkeye kaynak getirmeye çalışıyor. Eğer bu siyasi iktidar engel olmazsa metro ve raylı sistemlerden şehirlerimizin altyapısının yenilenmesine kadar, temiz su sorununun çözülmesinden planlı kentler kurulmasına, yerinde dönüşüme kadar her ilimizin, her ilçemizin, her beldemizin sorunlarını çözebiliriz. Belediye eş başkanlarımız harıl harıl çalışıyor. Yurt içinde ve dışında görüşmeler yapıyor. Uzun vadeli krediler ve hibeler bulmaya çalışıyor. Bütün arkadaşlarımızın en önemli gündemlerinden bir tanesi bu. Bütün şehirlerimizin, ilçelerimizin, belediye, beldelerimizin sorunlarını biliyoruz. Her sorunumuzu çözebiliriz. Her belediyemiz için kaynak bulabiliriz. Yeter ki siyasi iktidar engel olmasın. Projelerimizi hayata geçirmemize engel olmasın. Bu ülkeye karşı bir parça sorumluluk hissediyorsa yaptığımız başvurulara, bulacağımız kaynaklara kefil olsun yeter. Belediyelerimizi yönettiğimiz 1999'dan 2016 arasında çok şey yaptık ve çok daha fazlasını yapabileceğimizi biliyoruz. Ama iktidarın da en azından kayyumlar aracılığıyla yaptığı borçların sorumluluğunu da almasını istiyoruz. Sözlerime son vermeden önce bizi bu araya getiren ve bu basın toplantısını yapmamıza yol açan bir sorunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu da tasarruf tedbirleriyle ilgili.
Belediyelerimizin çalışmalarını engelleyebilecek kısımları ile ilgili görüşlerimizi sizlerle paylaşacağım ve basın toplantımızı burada sona erdireceğim. Biliyorsunuz kısa bir süre önce tasarruftedbirleri adlı bir paket açıklandı. Elbette kamuda tasarrufu destekliyoruz. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Sorun şu ki tasarruftedbirleri kararları yerel yönetimlerin mevcut durumları göz önünde bulundurulmadan hazırlanmış kararlardır. Ve eğer bu kararlar hayata geçirilirse, bu 2 aylık süre içerisinde somut olarak gördük, belediyelerimizin hiçbirisine hiçbir iş yaptırılmayacak. Aldıkları kararların birkaç tanesi şunlar. Kamu kurumları 3 yıl süreyle hizmet binası satın alamayacak, kiralayamayacak, hizmet binası yapamayacak, bunun için arsa bile satın alamayacak. Tasarruftedbirleri adı altında yapılan açıklamalardan bir tanesi buydu ve bu karar gerekçe gösterilerek belediyelerimizin yapmak istediği hiçbir inşaata izin vermiyor siyasi iktidar. Projelerimizi hazırlıyoruz, bakanlığa gönderiyoruz. Tasarruftedbirleri gerekçe gösterilerek belediyelerimizin bu hizmetleri yapması engelleniyor. 3 yıl süreyle her ne şekilde olursa olsun bu tasarruftedbirleri kararları uyarınca hiçbir araç satın alınamayacak deniliyor. Ve bu araçlar içerisinde, bu araçlar için o kadar genel tabirler kullanılmış ki belediyelerimizin acil gereksinimi olan araçlar da bu karar uyarınca satın alınamayacak. Hizmet alım yoluyla kullanılan mevcut taşıtlar sözleşme sonunda izin alınmadan yeniden kiralanamayacak diyor. Yine bu tasarruf tedbiri paketi içerisinde yer alan kararlardan bir tanesi bu. Emin olun biz araçların kiralanmasını doğru bulmuyoruz. Belediyenin her aracının belediyeye ait olmasını istiyoruz. Bundan kimsenin kuşkusu olmasın. Ama belediyeler öyle hale getirildi ki herhangi bir araç kiralamadan hizmet üretemeyecek hale getirildi. Dolayısıyla belediyeleri bu hale getiren siyasi iktidarın tasarruf adı altında belediyelerin araç almayı bırakın kiralamasını bile engellemesini doğru bulmuyoruz. Hizmet etmemizi engelleyecek kararlardan bir tanesi de bu. Deniliyor ki belediye bürokratları sadece eve gidip gelirken belediyenin araçlarını kullanabilecek. Bunda herhangi bir sorun yok. Biz öyle makam araçlarının sevdalısı olan bir parti değiliz. Yerel yönetimlerde görev alan hiçbir arkadaşımız da böyle bir talepte bulunmuyor zaten.
Mesele makam aracı değil. Makam aracı sayısını azaltma konusunda üzerimize düşen her şeyi yaparız. Bu 2 aylık süre içerisinde, sadece 2 aylık süre içerisinde emin olun bütün belediyelerimizde kayyum dönemine kıyaslanmayacak kadar yakıt giderleri azaltılmış durumda. Gazete, dergi alınmayacak deniliyor. Yine bu tasarruftedbirleri kapsamında kültürel sanatlar faaliyetlere de kısıtlama getirecek. Oysa halkımızın nefes almaya ihtiyacı var ve bu tasarruftedbirleri adı altında kültürel, sanatsal faaliyetlerin de engellenmesini doğru bulmuyoruz. En kısa süre içerisinde parti olarak, genel merkez yönetimi olarak belediye eş başkanlarımızla birlikte bakanlıklarla, ilgili kurumlarla görüşeceğiz ve belediyelerimizin çalışma yapmasını engelleyecek bu kararlardan geri adım atılması konusunda bir dizi görüşme yapacağız. Bu sorunları çözmeye çalışacağız. Fakat bu sorunların da halkımız tarafından bilinmesi için eş başkanlarımızla birlikte bu açıklamayı kamuoyuyla paylaşma gereksinimi duyduk. Katıldığınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizi sıcakta yeterince beklettik. Eğer bir sorunuz yoksa basın toplantımızı burada sona erdireceğiz. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ötekilerin gündemi olarak kuruluşumuzdan bugüne, bugünden yarına, ötekilerin sesi olarak ötekilerin dili olmayı amaç edinirken, çözümcü bir demokrasiyi, hak ve özgürlükleri, cinsiyet eşitliğini ve doğanın korunmasını ilke edinen bir yayın politikasını sürdürmeyi hedefliyoruz. Ötekilerin gündemi olarak bu gerçekliğin ve hakikatin ışığında dünyanın her yerinden gerçek ve doğru haberi sizlerle buluşturuyoruz. Çarpıtılmış, köle efendi ilişkisiyle beslenen, yalan ve manipülasyoncu haber anlayışıyla toplumları ve halkları paralize eden habercilik anlayışına karşı çıkıyoruz. Biliyoruz ki aydınlık yarınların güçlü inşasında farklı kültürlerin, seslerin ve renklerin yaşaması için gerçek ve doğru habercilik toplumların ve halkların yaşamsal kaynağıdır. Demokrasiden, eşitlikten, barıştan, insan haklarından, doğa ve hayvan haklarından yana, kültürün, sanatın yanında, bilimsel, jineolojik ve ekolojik yaşamın ışığında, emekle umudu ve sevgiyi üretenlerin yanında olmaktır. 4 yıl boyunca yaptığımız haberlerle, söyleşilerle, röportajlarla ve güçlü yazar kadromuzla demokratik mücadeleden yana olduk. Kanun hükmünde kararnamelerle ihraç edilen akademisyen, doktor, öğretmen, işçi ve emekçilerin sesi olduk. Bu sesi 2020 ve 2021 yılında yayınladığımız Türkiye'den KHK Manzaraları kitabıyla ölümsüzleştirdik.
Kadınlardan ne istiyoruz, derdimiz ne mottosuyla hareket ederek 40 kadına yönelttiğimiz 4 felsefi soruyla kadınların gözünden toplumsal cinsiyet eşitliğinin savunucusu olduk. Bu savunu da Kadınların Yüzyılı adıyla ölümsüzleşerek kitap raflarındaki yerini aldı. Koronavirüsün düşündürdükleri çalışmamızla toplumsal gelişime katkı sağlarken, sanatçı ve yazarlarımızla 20 soruda çalışmamızla sanat ve edebiyat dünyasının kapılarını sizler için aralıyoruz. 5. yılımızda YouTube kanalımızda yaptığımız canlı yayınlarımıza kaldığımız yerden devam ediyor, gücümüzü sizlerin güveninden ve desteğinden alıyoruz. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmenizi ve çevrenize önermenizi, YouTube kanalımıza abone olmanızı ve katıl butonuna tıklayarak desteklerinizi bekliyoruz.